Bu video hayvanat bahçesinde ayı tarafından saldırıya uğrayıp hayatını kaybeden Tomohiro Tamura'nın hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. 25 Ekim 2005'te 34 yaşındaki Tomohiro Tamura işe gitmek üzere yola çıktı. O, Suyama Suzano şehrindeki Fuji Safari Parkı'nda bir hayvan bakıcısıydı. Bu park Japonya'nın en büyük ve en popüler parklarından biriydi ve Fuji Dağı'nın güney yamaçlarında yer almaktaydı. Ziyaretçiler safari bölümünün çevresinden 2,5 kilometrelik bir doğa yürüyüşü yaparak ya da ortasından arabayla geçerek tam anlamıyla vahşi hayatı deneyimliyordu. Park o kadar büyüktü ki içindeki dolambaçlı yolları arabayla geçmek bir saat kadar sürebiliyordu. Büyük padoklarda aslanlar, kaplanlar, zürafalar, çitalar, filler, gergedanlar ve ayılar gibi serbest dolaşan hayvanlar bulunuyordu. Ziyaretçiler rehberli bir tura katılırsa kafesli otobüsler ile avcı hayvanlara yiyecek verebiliyorlardı. Bu ziyaretçiler için oldukça yakın ve kişisel bir deneyim sağlıyordu. Tomohiro 16 yıldır bu işte olan deneyimli bir hayvan bakıcısıydı. Zor işlere ve hayvan bakımı ile ilgili zorluklara yabancı değildi. Çeşitli vahşi ve tehlike altındaki hayvanlar konusunda tecrübeli ve güvenlik onun sorumluluklarından biriydi. Protokolleri titizlikle takip ederdi. O sabah saat 9'dan önce Tomohiro'nun iki boz ayıyı bir bölmeden diğerine taşıması gerekiyordu. Görevinde ona işinde nispeten yeni olan 19 yaşındaki başka bir hayvan bakıcısı olan Takayo Kumi eşlik ediyordu. O günkü görevle ilgili detaylar tam olarak net değildi. Ancak iki bakıcı çiftlik kulübesinden büyük bir kapalı bölmeye iki bozayıyı taşımaları gerektiğini biliyorlardı. Bazı raporlar Tomohiro'nun aracını ayıların üzerine sürerek bölmeyi yönlendireceğini öne sürerken diğer raporlar onları kafeslere yerleştirip taşımayı planladığını belirtiyordu. Her halükarda da görev sırasında trajedi yaşandı. Park yakında açılacaktı ve tüm hayvanlar ücret ödeyen ziyaretçilere sergilenmek üzere hazır olmalıydı. Ayıları taşımak ikisinin de defalarca gerçekleştirdiği standart bir manevraydı. Planları ayıları kafeslerine yerleştirip onları padoka taşımaktı. Oraya vardıklarında kapıları açacak ve kafesleri kapatacaklardı. Ardından Takayo ayılar çıktığında kapıları güvenli bir mesafeden açacaktı. Tomohiro ise 4x4 aracıyla ayıların üzerine sürerek onları padok içindeki çalıların yanına yönlendirecekti.
Böylece ayılar bölgeden ayrılmadan oradan çıkabileceklerdi. Ancak işler planladığı gibi gitmedi. Takayo çiftlik kulübesinin kapısını açtığında ayıların görünmesini bekledi. Ayılar yavaşça dışarı çıktılar. Havayı koklamaya başladılar ve ilk adımlarını attılar. Takayo, Tomohiro'nun binanın diğer tarafında araçla beklediğini sanıyordu. Ayılar dışarı çıktığında Tomohiro'nun onlara doğru sürmesi ve onları kafeslere yönlendirmesi gerekiyordu. Ancak bir şeyler ters gitti. Tomohiro olması gerektiği gibi aracın içinde değil dışarıdaydı. Arkasını döndüğünde ise iki devasa boz ayıyla burun buruna geldi. 300-350 kilogram arasında ağırlığa sahipti bu ayılar. Ayılar hemen ona doğru yürümeye başladılar. Yeni bir figür gördükleri için heyecanlıydılar. Bakıcılarını tanıyorlardı ve Tomohiro 3,5 yıldır onların sorumlusuydu. Ancak burası onların bölgesiydi. Bakıcıların tehdit olarak mı gördüler yoksa potansiyel av olarak mı bilinmese de ona saldırmak için tereddüt etmediler ve hızla üzerine atladılar. Tomohiro yere yığıldı. O an yardım için hemen bağırmaya başladı. Takayo çığlıkların seslerini duydu. Binanın etrafından koşarak oraya vardığında devasa ayılardan birinin meslektaşlarının üzerinde olduğunu görünce şoka uğradı. Ayının çenesi Tomohiro'nun başını sıkıca kenetlemişti. Tomohiro altından kurtulmak için tekmeliyor ve yumruklar atıyordu. Ancak ayı ondan vazgeçmiyordu. Kafatası neredeyse çatlayacak gibiydi. Baskı giderek artıyordu. Ayı kafasını sağa sola savururken homurdanıyordu. Tomohiro nefesinin kokusunu alabiliyordu. Nemli nefesi Tomohiro'nun yüzünü kaplıyordu ve yaralarından akan kan yanaklarından süzülüyordu. Tehlikede olduğunu biliyordu. Ölümcül bir hata yaptığının da farkındaydı. Ama hayatta kalmak için elinden geleni de yapıyordu. Niçin yanlış zamanda araçtan indiği de bilinmiyordu. O sırada ne düşündüğünü kimse bilemezdi. Ancak arkadaşı ve meslektaşı saldırıyı görüp içgüdüsel olarak ona yardım etmeye koşmuştu. 9 PSI'den fazla ısırma kuvvetiyle bozayılar geyik gibi büyük memelileri avlayabilirler. Ancak genellikle somon, kuşlar, sincaplar ve dağ sıçanları gibi daha küçük hayvanları da avlayabilirler. Güçlü ön pençeleri ve vücut ağırlıklarıyla vahşi doğada göz ardı edilmemesi gereken gerçek bir güçtürler. Genellikle bitki örtüsü üzerinde otlayarak çeşitli meyveler, otlar, çiçekler, fındıklar ve kamışlarla beslenirler. Uzaktan bakıldığında uysal görünebilirler. Ancak inanılmaz derecede tehlikelidirler. İster vahşi, ister tutsak olsunlar. Tomohiro hayatı için savaşırken ilk kez baba olmaya sadece birkaç saat uzaklıktaydı. Eşi bebeklerini doğurmak üzereydi ve o orada olmalıydı. Ancak o çağrıyı hiç alamadı. Artık çok geçti. Ayı Tomohiro'nun başını bıraktığında güçlü pençeleriyle onu sağa sola savurarak vurmaya başladı.
Tomohiro kollarını kaldırarak kendini savunmaya çalıştı. Ayıyı tekmelediğinde ayı bacağını yakaladı. Kaslarını ve kemiğini ısırarak kan damarlarını kopardı. Tomohiro kendini kaybediyordu. Yorgundu, mücadele çok acı vericiydi ve çok da kan kaybetmişti. Enerjisinin vücudundan çekildiğini hissediyordu. Zamanın geldiğini biliyordu. Ancak bir umut ışığı vardı. Takayo yardım çağrısında bulunmuş ve meslektaşlarını kurtarmak için ayıya doğru koşmuştu. Kollarını başının üzerine kaldırarak bağırmaya başladı. Dikkatini dağıtmaya çalışıyordu. Diğer ayı saldırıyı izlerken Takayo'nun dikkatini dağıtma taktiği işe yaradı. Ayı Tomohiro'nun üzerinden atlayıp dikkatini Takayo'ya çevirdi. Kocaman bedeniyle çimenlerin üzerinde yürümeye başladı. Ağzından kırmızı kan damlaları süzülüyordu. Takayo ne olacağını biliyordu ve kaçmaya başladı. Fakat ayağa takılıp yere düştü. Ayı onun üzerine atlayıp vahşi bir saldırıya başladı. Her darbe genç bakıcının ciğerlerinden havayı söküp alıyordu ve onu sersemletmeye başlamıştı. 19 yaşındaki genç saldırının tüm yükünü üstlenmişti ve bu hoş bir deneyim değildi. Her darbe ve her ısırıkta dişlerini sıkıyordu. Ellerini başının arkasına koyarak boynunu korumaya çalışıyordu ve cenin pozisyonunda duruyordu. Daha fazla darbeye dayanamayacağını düşündüğü anda yardım ekipleri oraya ulaştı. Ayı başka bir park aracıyla oradan uzaklaştırıldı. Acil servisler olay yerine ulaştığında iki bakıcıyı da hastaneye kaldırdılar. Ne yazık ki Tomohiro çok fazla kan kaybetmişti ve hayata döndürülemedi. Ancak Takayo ciddi yaralanmalara rağmen bu korkunç olaydan sağ kurtulmayı başardı. Tomohiro'nun ayıyla karşılaşmaması gerekiyordu. Aracının dışına çıkması için bir neden yoktu. Ancak tam olarak nedeni neydi bilinmiyor. Belki de meslektaşlarının ayıları çiftlik kulübesinden çıkarmasının uzun sürdüğünü düşünüp kontrol etmeye gitmişti. Ama kimse bunu neden yaptığını asla bilemeyecek. Tomohiro hayatını hayvanlara adamıştı. Bu her zaman yapmak istediği bir şeydi. Bu iş bildiği tek şeydi. Bu duygular eşi ve yeni doğan bebeği için küçük bir teselliydi. Trajik bir şekilde Tomohiro'nun ölümünden sadece dakikalar sonra eşi ilk bebeklerini dünyaya getirdi. Bebek babasıyla hiç tanışamadan hayatına devam ediyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.